Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Osman Esat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün Star hediyesi açacağız. Ama videomuza geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ana hesabımdayım ve ana hesabımda tamı tamına kırk iki bin iki yüz yetmiş beş kupa oldum arkadaşlar. Her gün üst üste koya koya kupa kasıyorum arkadaşlar. Hedefim şu anda elli bin. Şöyle Brawl Pass'imize gelelim. Evet arkadaşlar, buradan sıfırdan yirmi dörde kadar var. Hemen birinciyle başlayalım şöyle bakalım ne çıkacak. Ender. Şöyle Star hediyesini alalım. Bu videomuzda Draco'yu almayı da hedefliyorum arkadaşlar. Destansı, destansdan ne geliyor? Bundan rozet çıktı arkadaşlar. Gayet iyi başladık. Gizemli. Gizemli de kaldı arkadaşlar. Bastım. Evet arkadaşlar, Jackie'nin kostümü çıktı. İnşaatçı Jackie şimdi seç diyelim. yüz kredimizi de alalım. Gayet iyi başladık. Efsanevi bulur muyuz? yedinci kademedeyiz arkadaşlar. Destansı, destansı da kaldı. Bundan da güç puanı geldi. Elmasımızı alalım. Evet arkadaşlar, bakalım. Bundan Ender çıktı. Hemen şöyle onuncu kademeden de güç puanımızı aldık. <clears throat> Evet arkadaşlar, efsanevi bulur muyuz bilmiyorum ama gizemliye kadar yaklaştık ve Draco'ya da bayağı yaklaştık arkadaşlar. Şöyle Ender, Ender'de kalıyor. Evet, on beşinci kademedeyiz. Bir efsanevi bulursak var ya, efso bir şey olur, efso. Şöyle ama Ender'de kalıyor arkadaşlar, ne yazık ki. Çıkmayacak sanırım. Şöyle bakalım. Evet, hep Ender'de kalıyor, bayağı kötü oluyor. yirminci kademeye kadar geldik. Buradan altını alalım. Fazla da bir şey kalmadı. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, iki tane star hediyemiz kalmış burada. Hemen açalım bunları da. Ender'de kaldı. Ve sonuncu star hediyemiz inşallah bir efso, efsane ya da gizemli gelir arkadaşlar. Evet, bundan da ne yazık ki Ender çıktı. En başında yani gizemliyi bulup şurada efsaneviyi bulamamak içimi acıtıyor benim. Ve arkadaşlar buradan tamı tamına otuz sekiz bin dokuz yüzden ta sona kadar kastım ve burada biraz kupa düşmüşüz. O da olur. Evet, buradan kırk beş bine bayağı yaklaştık zaten. Ve pazartesi günü de canlı yayın açtım arkadaşlar. Orada da kırk bin kupa oldum. Bu aralar canlı yayın açmayı planlıyorum. Canlı yayınlarımı kaçırmayın. Evet arkadaşlar, buradan en başa gelelim. Bunları alalım şöyle. Evet, bu videoda Draco'ya bayağı yaklaşacağız sanırım. Çünkü ben burayı hiç bakmadım, hesaplamadım. Evet arkadaşlar, efsanevi star hediyesi, bunu alamadan öteki tarafa geçemiyoruz ve efsanevi star hediyesinden ne çıkıyor bakalım. Şuna da bir bakacağım, altmış dört elmas olmuş. Bayağı yaklaşmışız. Ve efsanevi star hediyesine bastım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bastım.
Evet arkadaşlar, Bo'nun yıldız gücü çıktı, ayı kapanı. Bo'yu severim ama yani şu Clancy'yi verseydi var ya, şu Clancy efsane bir şey olurdu arkadaşlar. Clancy harika bir karakter. Evet, şöyle kredilerimizi almayı devam edelim. Ve arkadaşlar Clancy'yi aldığımda, yani çıkardığımda ya da aldığımda onu kupa kasmaya, onunla birlikte kupa kasmaya hedefliyorum arkadaşlar. Öyle bir planım var. Canlı yayında kasabilirim onu. Evet arkadaşlar, Draco'ya da otuz yedi bin beş oldu ve kaç oldu bakalım. on sekiz elmas arkadaşlar. O zaman sizlerle birlikte Draco'yu da alalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi efsanevi karakter Draco. Efsanevileri fullledik ve Clancy açılıyor arkadaşlar. Bu bin dokuz yüz fazla zamanımı almaz diye tahmin ediyorum. Ama belli de olmaz. Şöyle hemen aşağı gelelim. Draco'yu bir fullleyelim arkadaşlar. Şöyle, evet, otuz bin altınımız varmış. Güç puanımız az ya. Ötekilere göre yani güç puanımız kaçta kaldı? üç bin iki yüzde, tamam, idare eder. Hemen kostümü var mı? Kostümünü de hemen çekiyorum arkadaşlar şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi kostümünü de aldık. Kara Şövalye Draco. Şimdi seç diyelim. Ve yıldız gücüne gelelim. Her beş saniyede bir mızrak hücumuyla hasar verdiği düşmanları zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar beş saniye boyunca yüzde otuz beş daha fazla hasar alır diyor. Ejderha saldırısı kullanıldığında Draco iki bin yedi yüz elli puan iyileşir diyor. Ya şimdi yıldız gücünde biraz kararsız kaldım. Aksesuara bakayım. Bir sonraki mızrak hücumu. Tamam, bunu zıplatıyor biliyorum. Draco iki saniyeliğine bir sağlık puanının altına düşmez. Evet arkadaşlar, bu bayağı iyi bir aksesuar. Çünkü iki saniyeliğine, yani Shelly'den ulti alsanız bile bu aksesuara bastığınızda canınız bir kalıyor arkadaşlar. Hiç hasar almıyorsunuz. Buradan da e, hasar mı alsam, kalkan mı alsam? Bir kalkan alacağım arkadaşlar. Şöyle kalkanı alalım. Yıldız gücü de bakalım hangisini alsak? İşaretleyi mi alsak, parçalayı mı alsak acaba? Ee, her, her beş saniyede bir mızrak hücumuyla hasar verdiği düşmanlar zayıflatır. Zayıflayan düşmanlar beş saniye boyunca. Evet arkadaşlar, ben şuradan e, zaten kalkan aldık. Bir de hasarı fazla olsun mu diye tahmin ederekten işaretli yıldız gücünü alacağım arkadaşlar. İnşallah doğru yıldız gücünü almışımdır. Buradan da artı bir aksesuar mı alsak yoksa hasar mı alsak? Eee... Hasar alalım arkadaşlar. Bayağı hasarcı bir şey olsun. Evet, Draco'yu da fullledik görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle şuradan Bo'ya da basalım çünkü orada kırmızı bir yanıyor. Evet, Bo'nun bu akses, bu yıldız gücünü kullanacağım ben. Zaten bu fazla donduruyor iki saniyeni ama bu çalıları gösteriyor. Bu daha iyi. O zaman sizlerle birlikte Draco ile maç atalım. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Şöyle gidelim hemen. Orada bir Meg var. Draco ile ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ne denedim ne de ee, başka bir hesabımda oynadım. Zaten ben de ilk Draco'm. Evet arkadaşlar, oradan Otis'i aldık. Hemen şöyle. Baya güzel bir karaktere benziyor. Arka arkaya alan hasarı vurabiliyor. Evet arkadaşlar, şöyle de gittik. Evet, şurada ejder, ejderhaya dönüştüm arkadaşlar. Ve burada Meg gibi ateş ediyor. Oyunumuz biraz kasıyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, şöyle Surge'de sıkacağım. Evet, baya hoşuma gitti benim. Ultim bir daha doldu. Bir daha ejderha oldum arkadaşlar. Şöyle Bibi'ye sıkıyorum. Evet, Bibi'yi de aldım. Hesaplaşmaya kaldık. Şu ayıyı da öldürebilir miyim? Ayıyı da öldürdüm arkadaşlar. Hemen Nita'ya gidecektim ama evet arkadaşlar, Nita beni öldürecekti de. Zaten sıfır kupadayız, öldürmez sanırım. Şöyle bunları da alalım arkadaşlar. on iki yükümüz oldu ve şununla birlikte on üç yükümüz olacak. Evet, bunu da aldık. Şöyle aksesuarı deneyeceğim Nita'ya giderek. Evet arkadaşlar, şimdik Nita orada ama kaçıyor arkadaşlar. Baya sıfır kupaya göre baya iyi bir bot. Evet arkadaşlar, şöyle bastım buna. Ama ne yazık ki yanlış yerde bastık. Şöyle şu ayıyı bir öldürelim. Evet, bir şey deneyeceğim. Aksesuarıma bastım. Alana girdim. E, hop, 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 hop. Arkadaşlar ölüyordum neredeyse. iki bin canım kaldı. Alanda denenmiyor ama ben bunu videolarda görüyorum. Yani iki saniyeliğine hasar almıyorsunuz diye biliyorum ben. Evet arkadaşlar. Şöyle Draco ejderhaya dönüştüğünde de hızlanıyor ve Nita'yı da öldürdük. Birinciyiz. Evet, artı on kupamız geldi. Görevi de tamamladık. Altın yağmuru etkinliği gelmiş. Altın da geliyor. Ve kademe atlıyor muyuz arkadaşlar? Kademe atladık. Ne geldi bakalım? Star hediyesi gelmiş arkadaşlar. İnşallah e, efsanevi ya da gizemli bulabiliriz. Bir de Clanky'yi çıkarırsak var ya, efsanevi bir şey olur. Evet arkadaşlar, bastım. Süper Ender. Destansı. Destansı da kaldı. Destansıdan çıkarsa harika olur. Bastım arkadaşlar. Evet, bundan da rozet çıktı. Ben bu rozetleri kullanmıyorum da niye rozet çıkıp çıkıp duruyor anlamıyorum arkadaşlar. Evet, Clanky de üç yüz kırk dokuz elmasmış. Elmasım olsaydı belki alırdım bu videoda ama zaten bir karakterimiz kaldı. O da Clanky. Hesabımızı maxlamak üzereyiz. O zaman sizinle birlikte bir maç daha atalım.
Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Hemen şöyle sıkalım. Draco'ya iyi ki hasar almışım arkadaşlar. Çünkü hasarı bin dört yüz az bence. Şöyle evet işaretledi. He. Şu mor şey dolunca işaretliyor sanırım. Evet, o bir dolsun. O da bize kızmış. Evet, doldu. Dolunca işaretliyor arkadaşlar ve daha fazla vuruyor. Yıldız gücünün etkisini şöyle, evet arkadaşlar, aksesuarıma bastım ama adam bana aksesuara bastığında vurmadı. Yani aksesuarı hala deneyemedim arkadaşlar. Evet, şöyle bu yükü de almak istiyorum. Şöyle sıkalım, bin altı yüz vurduk. Ve altındaki mor şey dolunca bayağı bir hasar veriyor arkadaşlar. Şöyle canımı dolduracağım. Sonra ejderhaya dönüşüp şöyle önüme gelene sıkmak istiyorum. mister P'yi öldürür müyüm? mister P'yi öldürdüm. Şöyle bir etrafa da ateş ettik. Orada bir yük gördüm. Hemen gideyim onu da alayım. Evet arkadaşlar, burada bir gaz var. Hemen gasa sıkacağım şöyle. Evet arkadaşlar, işaretleyince bayağı fazla vuruyoruz. Onu da ne yazık ki onu işaretledik. Şöyle bir ejderha alacağım arkadaşlar ve Barley'i de aldım. Birinciyiz. Evet arkadaşlar, yirmi bir kupa oldu. Bunu da kasmadığım karakterler arasında bırakacağım. Burada videomuzun sonuna geliyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte star hediyesi açtık. Efsanevi Draco'yu aldık arkadaşlar. Sonrasında sizlerle birlikte Draco'yu maxladık. Sonrasında sizlerle birlikte maçlar attık arkadaşlar. Böyle videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Canlı yayınlarıma katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.